Merhaba dostlar. Dünya, Türkiye ve bizler için çok önemli bir haber ile karşınızdayım. Dünya yeni geleceğe hızlı adımlarla gidiyor. Yeni gelecekle ilgili bugüne kadar birçok tahmin yapıldı. Fakat gerçek olan tek bir şey var ki yeni gelecekte karbona yer yok. Geleceği bugünden topluma sunmak adına yola çıktık. Yeni gelecekle ilgili toplumdaki farkındalığı arttırmak, gençlere bir ilham merkezi olmak ve en önemlisi de herkesin güveneceği bir platform olma amaçlarıyla yolumuza devam ediyor. Karbonsuz geleceğin farkındalığını topluma aktarmak için eski kalıplardan kurtulup yeni nesil bir iletişim modeline ihtiyaç duyulduğunu tespit ettik. Bizim yeni nesil iletişim modelimizin en önemli parçalarından biri olan Karbonsuz Gelecek TV bugün itibariyle yayın hayatına başlıyor. Karbonsuz Gelecek TV, gelecek nesillere daha yeşil, daha sürdürülebilir bir dünya bırakmak için inisiyatif alan herkese yeni bir alan açacak. Sürdürülebilirlik, yenilenebilir enerji, eMobilite, yeşil finansman ve inovasyon alanlarına odaklanarak geleceği bugünden takipçilerine sunuyor olacak. Hayatımızın her alanında yeni gelecekle ilgili etkileri görmeye başladık. Enerjiden üretime, tarımdan inşaata, finanstan sigortaya kadar her alanda yeni gelişmeler bizi bekliyor olacak. Dünya ve Türkiye'den karbonsuz geleceğe bir adım olacak tüm gelişmeler Karbonsuz Gelecek TV'de olacak. Peki kanalda ne bulacaksınız? Karbonsuz geleceğe ilham verecek başarı öyküleri, sürdürülebilir yaşam ipuçları, karbon ayak izini ölçen yeşil teknolojiler, karbon geleceğe hizmet eden ürün tasarımları, kadın, genç, çocuk, karbonsuz gelecekle ilgili görüşlerini daha çok bulacaksın. Karbonsuz gelecek ne tek bir kişinin ne de tek bir kurumun başarabileceği bir olgu değil. Yeni geleceğin inşası için her şeyden çok kolektif bir anlayışa ihtiyacımız var. Bugün atacağımız küçük bir adım gelecekte bize büyük dönüşler olarak karşımıza çıkacak. Bu şekilde gezegenimizi daha yaşanabilir bir hale hep beraber getireceğiz. Geleceği öğrenmek için çıktığımız bu değerli yolculukta bize katılın, abone olun, kanalımızı paylaşarak karbonsuz geleceğe katkıda bulunun. Karbonsuz geleceği şekillendirmek için bugünden bir adım atalım.